Evet. Buhara evleri tanıtım. Giriyoruz içeriye. Kitaplarımız var. Sehpalarımız var. Televizyonumuz var. Efendime söyleyeyim. Bir örtümüz de var tabi. Tesbihimiz var. Kanepemiz var. Koltuğumuz var. Yemek masamız var. Hop. Takvimimiz var. Yine böyle içeride güzel bir görüntü. Salon. Evet. Salondan geçtik. Mutfağımız var. Tezgahımız. Her türlü alet edevat. Buzdolabımız var. Dolaplarımız var. Geldik. Hop. Çocuk odamız var. İki tane yatağımız. Gardırobumuz mevcut. Buradan çıkıyoruz. Banyomuz var. Ondan sonra böyle klozet, duş, duş. Gayet güzel banyo. Banyo güzel, çok güzel bak. Şahane banyomuz var. Ondan sonracığıma. <laughs> Ben varım. <laughs> Evet, çok güzel. Hop. Evet, yatak odamız da var. Ama yatak odamız çok dağınık. <laughs> Gördüğün gibi. Hop. Alaturka tuvaletimiz var. Ya. Şahane.